Emre Bey, MIPIM'i değerlendirebilir misiniz?
Tabii bu sene geçmiş senelere göre daha iyi bir organizasyon içindeyiz Türkiye olarak. Özellikle İstanbul Ticaret Odası'nın hazırladığı çadır, İstanbul Çadırı, İstanbul Maketi çok ilgi gördü. Işık oyunlarıyla, görsel efektleriyle çok da büyük bir maket olduğu için, bir takım projeleri de kapsadığı için Türkiye'nin ve İstanbul'un özellikle de gayrimenkul sektörünün tanıtımında oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Buna ilaveten bir Türkiye çadırımız var. Burada sektördeki derneklerin, bir takım büyükşehir belediyelerinin, İstanbul'daki ilçe belediyelerinin temsilcilerine ilaveten sektördeki projelerinde örnekleri, maketleri var. Bu da yabancıların ilgisini çekiyor. Bu konuda da geçmiş senelere göre daha iyi bir performans sergilediğimizi memleket olarak düşünüyorum. Yine tabii ki Avrupa Birliği ve Amerika ve özellikle Rusya'daki gelişmeler neticesinde finansmanın, yani yatırımın nereye gideceğine dair bir kafa karışıklığı var. Biz tabii ki bütün görüşmelerimizde Türkiye'ye çekmek üzere, Türkiye'yi İstanbul'u ön plana çıkarmak üzere çalışmalar yapıyoruz, açıklamalarda bulunuyoruz ama tabii ki dünyadaki politik gelişmeler, güvenlik gelişmeleri, sınır meseleleri nedeniyle kuşkuyla karşılanılan, soru sorulan şeyler var, hususlar var. Burada kritik olan mesele, herkes Türkiye'nin artık iş dinamiklerini anlamış durumda, temel dinamiklerini anlamış durumda, işte demografik özelliklerimizi anlamış durumda, mevcut stoğun ve ihtiyacın ne yönde geliştiğini anlamış durumda. Kritik olan mesele finansmanın Türkiye'ye çekilebilmesi için gerekli tanıtımın kamu destekli olarak daha efektif olarak yapılabilmesine. Yoksa gelen bütün yabancılar artık burada yatırım yapabilecekleri uygun bir ortam olduğunu ve doğru proje olduğunun farkındalar. Finansman en kritik mesele diye düşünüyorum.